Giana'nın bile sunucusu var. Türkiye'nin hala bir sunucusu yok şu CS'de ya.
Lan oğlum Türkiye'de sunucu olmasın. Araplarla mı oynayacağız? Salak salak konuşma ya.
E şu an kimlerle oynuyorsun? Ruslarla oynuyorsun.
Ruslarla oynuyoruz. Yine onlar iyi kardeşim. Medeniyet biraz.
Lan ne medeni? Hangi Rus'ta medeniyet gördün sen?
Ah. Ah. Özdeşim geldi. Short rush yapıyor ya.
Ananı sikeyim.
O hiçbir çıktım öldüm.
Gözümün önünde paramparça oldun amına.
Long, go long.
Go, I will flash.
Oğlum mallar ya. Beni önüne soktular.
Senin ananı Aa!
Da. Long içeride bekliyor.
Yarrağı yedik, tek kaldım.
Sakin ol. Nice.
<laughs> Orospu çocukları pompalı oynuyorlar ya.
Oldu mu?
Olur.
Tamam. Ne yapacağız? Mid var. Bomba öldüm.
Ananın Oo, kafayı gördüm de vuramadım. Yat aşağı oğlum.
Oo, Rafa Silva.
Babalar sözünü tutar biliyorsun.
Rafa Silva. Flash geldi short'a.
Ananı sikim, adama vurdum ya.
Oğlum short. Girme girme. Hemen sağda pompalı var kanka yakın. Bilgin olsun.
Biliyorum.
Vururum diyorsan gir. Oy AP de varmış. Köşeden AP çıkacak. Nice. Sağda var. Sağ sağ. Yakın. Sağ yakın. Arkanda olabilir artık. Kaparsın iki olur.
Orospu çocuğunu gördüm de vuramadım.
Bahsettiğim buydu.
Arkadan ses mi duydum ben?
Nice. Nice. LCS player seni. Oradan adam gelecek zaten ya.
Aa, orospu çocuğu orada pus bekle.
Sakin. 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 Bomba burada oğlum ya. Bomba burada.
Bassam telli Asat. Oğlum bu orospu çocukları terörist mi? Ne bu nickler falan ya? Şu zaten Mehedis Hatitli midir? Ne yarramdır? Adam direkt terör örgütü şeyi koymuş ama planları koymuş ekranına.
<laughs> Bekle dur.
Baskın yapacakları yerin haritasını koymuş ama. Hazır mısın? Kör. Ananın amına koyayım seni.
Bu bir.
Pompalı var yine.
Dur kanka. Tamam sıkıntı yok. Sen oraya tut, ben diğer tarafı alırım.
Bu neyi varmış? Avlu varmış.
Dayı önüme geçme.
Yedi bu arada.
Ayağını vuracak. Ayağını vuracaksın.
Kanka love o da. O da love.
Oo.
Sol altta.
Tamam gördüm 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 gördüm.
Ah. Sorry bro.
Ha geldi.
Ananı
2 flash, 3 flash. Devam. Dayı 2 tane HS vurmuşum. Allah'ını seversen revolver ne ya?
Oğlum. Canım kardeşim biz bu işe yeni başlamadık. Sakin ol la.
Nasıl vurdum? Nasıl?
Babalar sözünü tutar.
B'ye geldiler, A'dan sinyal aldım, o yüzden öldüm.
Orospu çocuğu seni. Karda kesin vardı bu arada.
Ya.
Baba. Biz bu oyunu okuyoruz ya bu arada.
Söyleyeceğim. Site içi var. Long short'a bakıyor. Site içi short'a bakıyor.
Kar bir tane daha varmış. Bunlar büyük orospu çocukları ha. Normal de değil yani. En büyüğü bunlar. Ha işte her peygamberin bir neydi lan? Her Nuh'un bir peygamberi vardır. Senin de peygamberin geldi amına kodumun çocuğu.
Her firavunun bir Musa'sı vardır kanka.
Ha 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 ha.
<laughs>
Oğlum <laughs> amına koyayım. Söylediğim infoların hiçbiri doğru değil amına koyayım.
Ya abi çıldıracağım.
Oo.
Yok Nuh, yok şu.
Nuh peygamber.
<laughs> Sana Nuh Bey. Kanka Stockholm.
Tamam bastırmam Stockholm. Almanya.
Kardeşim Almanya değil lan.
Avusturya mıydı?
Kanka işte şeyin şey işte Avrupa Birliği'nin şeyi var ya merkezi.
Avusturya mıydı?
Stockholm.
Avusturya değil mi?
Avustralya kıtaydı. Avusturya. Ya kardeşim Allah'ını seversen ya. O bilgileri bilsem benim burada ne işim var şu an?
Oğlum Stockholm neresi amına koyayım?
Stockholm neresi?
Stockholm.
Ha.
İsveç'miş amına koyayım ya.
İsveç'miş. Tamam. Short öldü. Neredeler abi? Short öldü.
Kanka burada merdiven.
Merdiven. Short yok yani.
Yok.
Oy.
Lan mermi yokmuş. Mermi yokmuş.
Dayı çok kötü gafil avlandım. Sana anlatamam. Nice.
Yer mi Anadolu çocuğu onu peki?
Short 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 short. Özer. Ama sen yine long'a bak kanka. Long kimse bakmıyor. Long'dan ölürsün.
Look short bro. Look short. I will took long.
Var iki tane shortumuz var. Bombayı düşürmüş salaklar yere atmış. Short uzunda.
CT gelebilir mi acaba?
Gelebilir bence.
A
Bence az daha. Ne oldu? Pit mi geçti?
evet.
Bence bak bir tane daha var şey. İkisi de orada. İkisi de orada. Özer. Birisi long'da kapıda. Diğeri pitte. Oradan ölürsün. Uy! Çok iyiydi.
Adam olacağım moruk. O AWP'nin hakkını vereceksin.
Kanka diğeri de orada. Pitte pitte solda solda adam kapıda. Hemen karşında. Aynen orada yakında. İçeride adam yani o. Oradan. Nice. Benim AP yerden alsan kardeşim.
Ne oluyor oğlum? Kaç tane bombanız var ya? <laughs> Ya o silah yokmuş lavuğun ya.
One long.
Short öldü.
Card.
Ah!
Oğlum hala AWP beni kesiyormuş ya. Ben de AWP tarafa dönmüş. Yerdin. Yerdin neydi? Kimi çıkarttın? Saldın. Nice. Flash yolluyorum. Bekle. 1, 2, 3. Yolladım flash'ı.
Kanka AWP var.
AWP. Hepsi kör. Kal böyle. Kal böyle. Kal böyle böyle kal. Bırakma.
Orospu evladı seni.
AWP.
<laughs> Al, al AK'yi.
AWP.
Gel long.
Ne long oğlum? Short adam.
Long.
B mi kurdu?
Mid. B'ye kurmuşlar.
Sen niye buradasın ama?
Adam. Nice. Bir tane var. Sağda ya da solda.
Kitin var mı?
Kitim yok. Nerede?
Aa! Kapıda. Helal lan. Yetişir mi? Yetişmez. Yetişir.
Yetişir.
Yetişir. Yetişir. Yetişmez. Mi? Yetişir mi?
Bilmiyorum.
Yetişti. Nice oğlum lan.
Gir. Go go go. One mid one mid.
Under.
Delik deşik ettim orospu çocuğun ölmedi ya.
Öldür onu. Nice. Şimdi ya.
Çok doldurmuşsun ya. Rush, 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 long rush, two rush. Long rush, two rush, two rush. Çıktı lan, çıktı lan. Niye kestim vurmayı? Bir tane var. İçeride kanka. Suda yatmıyorsa ben adam değilim.
Biliyorum.
Aa yatmıyormuş. Benim silah almış, mide gitmiş. Benim silah almış şeye gitmiş. Kara gitmiş.
Car. Car.
Ah.
Maybe mid city.
Kanka her şey geldi. City, miti. Kurdum bence. Kurdun.
Plant, plant.
Pit kursana pit. Pite kursana.
Dur dur. Short gelecek herhalde. Hı?
Bilmiyorum.
Maybe long.
Longa bakabilirsin bence de. Tamam geri dön. Geri dön. Baktın yeter oğlum o kadar. Oo. Derindi derin derin derin.
Ah!
Çok derindi. Derin devleti bildin mi?
Derin porno. Biliriz oğlum. Biz de deriniz.
Tamam oğlum da işte. Long gelecek ya hissediyorum. Oy. Nereden öldü? Mit yakın, mit yakın, mit yakın gelmiş.
Ne? Kendi flash'ımı atıp pikleyeceğim amına koyayım.
Ottu canını. Var mı adam başka?
Öyle var, bir kişi daha var.